Evet sayın seyirciler, günün son maçı Metropol Spor Aksu Turizm. Maçta ilk düdük geldi. İki takıma da başarılar diliyorum. Kırmızı formayla Aksu Turizm'i, turuncu formayla Metropol Spor'u izliyoruz. Şimdi Aksu Turizm topun sahibi Erkan. Erkan pasında isabet yok. Halil girdi araya. Halil Faruk'u buluşturdu. Faruk. Faruk önünü boşaltmaya çalıştı pası. Geçmedi. Şimdi Ahmet Aksu Turizm'de. Onun da pası isabetsiz. Out'a çıktı top. Aksu Turizm out atışıyla oyunu tekrardan hareketlendirdi. Erkan pasında Dursun. Dursun en sağda Kadir'i gördü. Kadir orta gönderdi. Dursun, onu marke eden isim Halil. Erkan Dursun kaçtı pası. Turgut araya girdi. Turgut'un pası da isabetsiz. Bir ikili mücadele. Emre müdahalesi. Taç. Aksu Turizm kullandı tacı. Kadir şimdi orta alanda Ahmet'i gördü. Ahmet solunu oynadı. Şimdi Ahmet içeride. Şutu kaleci İlhan dikkatli kalesinde. İlhan'ın degajı derken bir top kaybı geldi. Metropol Spor çıkıyor Halil'le. Halil. Halil şutu. Dursun. Erkan orta alanda topun sahibi. İki rakibi arasındaydı. Şimdi Erkan çıktı. Pasını aktardı. Müdahale geldi. Metropol Spor topun sahibi Faruk. Faruk'tan da bir top kaybı geliyor. Kadir şimdi. Kadir sağ kanatta Ahmet'i gördü. Ahmet. Ahmet çok güzel bir düşünce ama isabetli bir pas olmuyor bu. Şimdi Ali uzaklardan Faruk. Faruk. Faruk bomboş pozisyonda topu out'a vurdu. Metropol Spor çok net bir pozisyondan faydalanamıyor Faruk'la. Şimdi Aksu tekrar oyuna başladı. Kadir. Erkan en solda. Erkan hemen yanında Hakkı var. Hakkı. Hakkı geri oynadı. Erkan. En geride Bilal. Bilal sağındaki Kadir'e. Kadir Emre onu rahatsız etti. Şimdi topun sahibi Metropol Spor.
İbrahim uzun oynadı. Şimdi tek top. Halil sol kanatta topun sahibi. Kadir ona baskı uyguluyor. Halil açı yaratmaya çalıştı kendine. Başarılı olamadı. Şimdi Hakkı'yla çıkıyor. Aksu Turizm Hakkı üçe tek pozisyonda topu kaybediyor. Şimdi Turgut. Turgut bastı topa, geriye döndü Halil. Halil sağ kanada. Pası isabetsiz. Şimdi hızlı kullandı taç atışını Aksu Turizm. Erkan. Erkan Dursun oynadı. Dursun. Hakkı. Hakkı. Hakkı çekti topu sol ayağına. Dursun'a pası geçmedi. Tekrar Hakkı'ya geldi top. Hakkı Kadir'e döndü. Kadir Emre Faruk arasından çıktı. Kadir topla birlikte ilerliyor. Kadir çekti sağına. Açı yarattı. Vurdu. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol geldi. yedi numaralı Kadir Aksu Turizm'i bir sıfır üstünde taşıdı. Kadir'in mükemmel golü. Kendi yarı alanından aldığı topu rakiplerinden birer birer sıyrılarak taşıdı ileriye. Sağ çaprazdan şutunu yolladı. Kaleci İlhan'ı mağlup etti. bir sıfır Aksu Turizm üstünlüğü. Oyun tekrar hareketlendi. Baskı Metropol Spor savunmasına. Şimdi İbrahim. İbrahim sağda. Emre boş. İbrahim topu yükseltti. Şimdi Turgut topla birlikte ilerliyordu. Faruk yerdeki isim. Faruk, dileriz ciddi bir şey yoktur.
Abi oyna, oynatmıyorlar forvetleri ya. Top alan yok amına burada.
Şimdi Faruk kalktı. Oyuna devam edebilecek. Metropol Spor topun sahibi şimdi. Tekrar oyun hareketlendi. İbrahim pasında Halil sol kanatta. Ahmet karşıladı onu. Halil attı geçti. Halil, Kadir var şimdi karşısında. Halil açı arıyor kendine, bulamadı. Sağ kanattaki Emre'yi gördü. Erkan'la Dursun sıkıştırdı Emre'yi. Emre takımına taç kazandırıyor. Şimdi Emre'nin ortası arka direkte Faruk topu kontrol etti. Faruk, kaleci Habib karşısında Faruk. Şutunda out'a çıktı top.
Aksu Turizm out atışını kullandı. Lakin Dursun için hızlı bir top oldu bu. Bu sefer out atışı Metropol Spor lehine. Şimdi Turgut'tan bir uzun pas Halil'e doğru. Defansta Bilal dikkatli isim. Hakkı şimdi orta alanda topun sahibi. Erkan oynadı. Erkan top kaybı geldi. Faruk. Faruk sağ kanattaki Halil'i gördü. Halil çevirdi. Halil'in asisti ve boş kaleye yolladı Ali. Metropol Spor harika bir takım oyunuyla buldu golü. Aksu Turizm çıkarken kaybettiği top. Halil'in muhteşem asisti. Ali'nin golü. Skor bir bir. Şimdi kaleci Habib'e döndü. Aksu Turizm. Habib sol kanada yolladı. Erkan'ın pası, Hakkı tek top Dursun. Çok tehlikeli bir atak. Dursun Ahmet'e yolladı. Ahmet güç bela açtı. Ahmet doğrudan kaleyi düşündü. Kaleci İlhan. Kalesinde dikkatli. Korner. Sağ köşe gönderinden korner kullanacak şimdi Aksu Turizm. Ahmet hızlı kullandı. Hakkı bomboş. Hakkı şutunu yolladı. iki bir oldu. Hakkı attı. iki bir oldu. Çok düzgün bir vuruş geldi Hakkı'dan. Takımı Aksu Turizm'i iki birlik üstünlüğe taşıyor Hakkı. Metropol Spor golden sonra ufak bir takım içi gerginlik yaşadı. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Faruk en geriye kalecisi İlhan'a yolladı. Şimdi uzun top kaleci Habib'e kadar geldi. Bir ufak teknik aksaklık yaşıyorum şu an. Siz değerli seyircilerimden özür diliyorum. Şimdi Ahmet pası Dursun, Dursun karşı karşıya pasını attı. Kadir golü buldu. Kadir kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor. Aksu Turizm iki farklı üstünlüğü yakalıyor. Şimdi Metropol Spor tekrar oyunu hareketlendirdi. Halil gerilere kadar geldi. Top aldı Emre. Metropol Spor Şu anlarda savunmadan çıkmakta oldukça zorlanıyor. Baskı topu kazandırdı Aksu Turizm'e. Kadir şimdi sağ kanattan ilerliyor. Kadir çekti topu. Halil girdi araya. Harika bir ikili mücadele vardı. İki takımın da yedi numaraları arasında Kadir ve Halil ikilisi. Ali'den top kaybı geldi. Kadir Hakkı'ya oynadı. Hakkı. Hakkı onu rahatsız eden Turgut vardı. O da geriye oynadı. Riske girmedi. Bilal. Bilal tek top Erkan. Şimdi sol kanatta Erkan topla birlikte yarı sahaya geçti. Dursun oynadı. Orta gönderdi. Dursun sağ kanattaki Hakkı'ya. Hakkı. Hakkı pas atacak arkadaşını arıyor. Erkan'ın koşusunu gördü. Pasını yolladı ama Halil izin vermedi topun geçmesine. Şimdi Bilal topun sahibi. Erkan'a çok güzel bir pas. Erkan muhteşem kontrol. Erkan içeriye çevirdi ama içeride hiçbir arkadaşı yoktu. Top doğrudan out'a çıktı. Out atışıyla oyun tekrar hareketlendi. İbrahim. Pası Halil. Halil bir fake. Halil şimdi topun dibine girdi. Faruk'a doğru. Faruk topu Turgut'a indirmek istedi ama pasında isabet yok. Kadir taç atışını kullandı. Ahmet tek top tekrar Kadir. Kadir şimdi çok güzel bir top sol kanada. Erkan güzel kontrol edemiyor bu topu. Metropol Spor savunmasında İbrahim gelişi güzel bir şekilde topu taca yolladı. Halil çok sinirlendi. Metropol Spor'un en etkili ismi diyebiliriz Halil'e. Bakalım ilerleyen dakikalarda takımına gol veya goller kazandırabilecek mi? Bir asisti var şu ana kadar maçta Halil'in. Şimdi Emre Erkan ikili mücadelesi. Emre'den çok güzel hareketler geldi. Rakibi Erkan'ı egale etti ama devamında şutunda kaleci Habib. Kalesinde dikkatli olan isim de. Şimdi Hakkı sağ kanatta topla buluştu. Ahmet'e oynadı. Ahmet Hakkı. Hakkı'nın pası Dursun ve Ahmet arasındaki ikili anlaşmazlık top kaybına sebep oldu. Aksu Turizm'de Faruk Bilal ikili mücadelesi. Hakem faul düdüğünü çaldı. Faruk yerdeki isim. Faruk rakibine sinirleniyor.
Şimdi rakip yarı alanının ortasından sağ taç çizgisine yakın bir noktadan serbest vuruş kullanacak Metropol Spor. Orta geldi. Kafa İbrahim'den etkisiz bir vuruş. Doğrudan out'a çıktı top. Kaleci Habib hemen yanındaki arkadaşı Kadir'e yolladı. Kadir pasında Ahmet. Sol kanatta Erkan buluştu topla. Ahmet tekrar. Ahmet rakibini geçemedi. Şimdi Halil topun sahibi. Halil pası. Bilal izin vermiyor. Bilal topun çıkmasına da izin vermedi. Rakibine de izin vermedi. Şimdi Hakkı'ya kazandırdı topu. Hakkı. Hakkı topla birlikte yarı sahaya geçti derken araya giren Metropol Spor'da Ali oldu. Halil pası. Habib eliyle hızlı başlattı. Ahmet şimdi. Dursun. Hemen arkasındaki Hakkı'ya. Hakkı sol kanattaki Erkan'ı gördü. Erkan uzaklardan denedi şansını. Out. Kaleci İlhan hızlı başlattı oyunu. Emre defansın en gerisindeki isim olarak topun sahibi ortadaki Ali'ye oynadı. Ali pas atacak arkadaşını arıyor. Onu Dursun rahatsız ediyor. Geriye döndü Turgut. Turgut'un pası Halil. Tekrar Turgut. Turgut pası isabetsiz. Bilal, Kadir, kaleci Habib. Faruk prese geldi. Habib sağ taraftaki Kadir'i gördü. Kadir şimdi pası çok güzel bir pas. Hakkı üç üç pozisyon. Erkan'dan koşu vardı sol kanatta. Pası geçmedi ama Emre girdi araya. Emre onun da pası geçmiyor. Kadir şimdi. Kadir. Kadir Hakkı'ya pası. Dursun'a geldi. Dursun Ahmet'i gördü. Sol tarafta Erkan var. Erkan oynadı. Erkan. Erkan pası. Hakkı. Hakkı yanlış bir tercihte bulunduğunu söyleyebilirim. Dursun bomboştu hemen yanında. O doğrudan kaleyi düşündü. Şutu da out'a çıktı. Ve şimdi topun sahibi Metropol Spor. Emre. Emre orta alanda Ali'yi gördü. Ali sol taraftaki Halil'e pası. Halil için biraz hızlı bir top. Tacı kullandı Aksu Turizm. Kadir şimdi ters kanada pası Erkan. Kalecisi Habib'e oynadı. Habib Kadir'e. Kadir Hakkı sağ kanatta topla buluşan isim Turgut karşılamıştı onu. Erkan'a oynadı o da. Erkan'dan çok güzel bir pas Dursun'a. Dursun Hakkı. Hakkı Ahmet'e. Kadir sağ taraftan koşusu var. Dursun da koşu yaptı. Şimdi Kadir tek top Dursun döndü vurdu. Mükemmel bir gole imza attı. Aksu Turizm takımı skoru dört bire farkı üçe taşıdılar.
Muhteşem bir organizasyon geldi Aksu Turizm'den. Golün sahibi Dursun, asist Kadir'den. Kadir gollerinin yanına bir de asist ekledi. Çok etkili bir performans sergiliyor Kadir şu ana kadar. Günün en iyi ismi Habib pasını aktardı. <laughs> Şimdi Kadir Erkan'a, Ahmet, Dursun. Dursun sağ kanattaki boşluğu gördü. Kadir yine kendini boşa çıkardı sağ kanatta. Kadir orta alandaki Dursun'a. Ahmet sol tarafta Erkan'a oynamak istedi ama Erkan'ın oldukça önüne gitti top ve Dursun girdi şimdi araya. Dursun Turgut karşısında pası Ahmet. Ahmet! Turgut çok iyi girdi. Açısını kapattı ve topu Metropol'e kazandırdı derken Kadir araya girdi. Dursun Turgut karşısında Dursun çekti vurdu. beş bir oldu. Kadir gerçekten harikalar yaratıyor sahada. Arı gibi hem savunmasında hem ileride etkili bir isim Kadir. Güzel oyunu takımına beş birlik skor üstünlüğünü getirdi. Dursun da ikinci golüne imza attı bugün. Oyun tekrar hareketlendi. Emre şimdi Metropol savunmasında, topun sahibi Halil yine gerilere kadar geldi. Oyun kurulumu için savunmadaki arkadaşlarına yardım etmeye. İbrahim Turgut'a, Turgut, İbrahim, Halil sağ kanatta, Erkan karşıladı onu. Erkan kayarak müdahalesi başarılı. Erkan'dan bir müdahale daha. Dursun. Hakemden düdük geldi. Taç. Düzeltiyorum. Faul düdüğüymüş gelen düdük. Şimdi Aksu Turizm hakkıyla sol kanattan serbest vuruş kullanacak. Hakkı çok inanılmaz bir gol. Hakkı çok uzaklardan serbest vuruşta mükemmel bir gole imza attı. İlk golü de çok güzeldi Hakkı'nın. altı birlik skor üstünlüğü Aksu Turizm lehine. Hakkı gerçekten örümcek ağlarını temizledi resmen. Şimdi de rakibi Halil'in karşısında. Halil Kadir'le Hakkı'nın arasından çıkamıyor. Taç Aksu Turizm'in. Ahmet en geride şu an. Pas atacak arkadaşını arıyor Ahmet.
Kaleci Habibe oynamadı. Kadir, Ahmet çok güzel bir ikili oyun. Hakkı Kadir oynadı. Kadir sol taraftaki boşluğa çok güzel bir pas. Erkan, Bilal. Bilal Erkan'a çok güzel bir pas. Gerçekten Aksu Turizm şiir gibi paslaşıyor şu anlarda. Dursun. Ak Dursun. Çok güzel bir ataktı gerçekten. Ama top out'a çıktı. Dursun'un hatası, çizgi üzerinde kontrol ettiği top dışarı çıktı. Şimdi Faruk. Faruk Bilal'i geçti. Faruk açtı önünü. Ama sağ ayaklı bir oyuncu sol taraftan açı bulduğunda vurmayı tercih etmedi. Topu geri sağ ayağına çekti ve pozisyon harcanmış oldu Metropol adına.